Mikrodan makroya selamlar. Bugünkü kalem çevirme dersimizde 3 farklı hareket öğreneceğiz esasında dostlar. Ama ana temel öğreneceğimiz hareket back around olacak. Bu şekilde. Ondan öncesinde bir duyuru yapmak istiyorum dostlar. Artık her cuma 19.30'da yeni video, yeni ders sizlerle olacak. Unutmayın. Evet, şimdi hareketimiz bu, zaten introda da görmüşsünüzdür. Çok güzel bir hareket. Birçok komboda kullanacağız. Daha fazla da üstüne koyup geliştireceğiz dostlar bu hareketin. Öğrenmezsiniz olmaz. İsterseniz başlayalım. Şimdi tutuş pozisyonumuz bu şekilde dostlar. Kalemin bir iki slotunu alıyorsunuz. Ardından elinizi şu şekildeyken avuç içi yere bakacak şekilde konumlandırıp şu alttaki ucunu alıp baş parmağınızın ve işaret parmağınızın arasında kalan dokuya sıkıştırıyorsunuz dostlar. Sıkıştırma değil de üstüne koyun bu şekilde. Ve bu pozisyonu elde etmiş olacaksınız. Ardından dostlar, şimdi bu hareketi yapmanın birkaç farklı yolu var aslında. Bir elinizi, parmaklarınızı kullanarak, bir de bileğinizden güç alarak. Ben iki şekilde de yapabiliyorum ve yapmayı da seviyorum. İkisinde farklı güzellikleri var. Parmaklarla bu şekilde oluyor dostlar. Bu tamamen parmağınızın esnekliğini kullanarak elinizi hiç oynatmadan yaptığınız şekildir. Bu da daha çok bileğinizi kullanarak parmağınızı oynatmadan yaptığınız şekildir dostlar. İkisini de öğreteceğim ben. Öncelikle bilekten başlayalım. Bu daha standart, herkesin yaptığıdır. Bu pozisyondayken dostlar Elimizi şu şekilde sağa doğru hafif ivme kazandıracağız. Kazandırdığımızda zaten gördüğünüz gibi kalem şuradan kurtulup şu şekil sağa doğru gidiyor. Kalem de o şekilde bir ivme kazanıyor gördüğünüz gibi. Burada kalemin önünü kesmemeniz lazım. İkinci parmağınız daha aşağıda, birinci parmağınız daha yukarıda olması lazım ve rahat tutmanız lazım. Yani burayı sıkarsanız o ivmeyi kazandıramazsınız. Bunu biraz çalışarak bu pratikliği kazanın ilk önce. Bunu yapmaya çalışın dostlar. Ardından yaptıktan sonra, onu öğrendikten sonra tam olarak tekrar yine bileğimizi atacağız ama bu sefer attıktan sonra buraya geldiğinde ikinci parmağımızı olabildiğince aşağıya çekeceğiz. Şuraya kadar bildiğiniz bayağı bir aşağı çekeceğiz. Aşağı çekince de kalem mecbur durmak için önde bir şey olmadığı için birinci parmağın etrafında dönecek. Ve buralara geldiğinde biz tekrar sola atacağız ki elimizi. Bu sefer tersi bir yönde ivme kazandırmak istiyoruz. Çünkü bu tarafa dönmesi lazım artık. Tersi bir yönde ivme kazandırmak istiyorsak da tersi yönde elimizi iteceğiz ve bu sefer sol tarafa itiyoruz. Onda da kalem az bir şey daha ivme kazanarak yarım tur daha dönerek tekrar bir kısmına oturacaktır dostlar. Şu şekilde buraya gelecektir. Buradan sonra artık siz tutmalısınız. Tamamen ivmeyi doğru vermekle ilgili bu. Evet dostlar, bu bu şekildeydi. Tamamen elinize ivme kazandırmakla. Tabii ki bu parmağınızı da atmadan önce gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor birinci parmak. Bu şekilde duruyor. Aşağı doğru kıvrımlı olarak, eğimli olarak. Attığımızda parmağım sağa doğru ivme kazandırdığımızda tam şuralara falan geldiğinde dostlar artık elimizden, yani bir iki soltundan çıkmaya yakın parmağımızı bu şekilde hemen bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde bir eğim kazandırıyoruz. Yukarıya doğru bakacak şekilde konumlandırıyoruz dostlar parmağımızı. Bu sayede parmağımızdan kolayca geçebiliyor kalem. Yani biz böyle tutarsak geçemeyecektir gördüğünüz gibi. Çünkü o şekilde geçemez dostlar. Parmağımızı bu şekilde yapıyoruz ve daha kolay geçmesini sağlıyoruz kalemin o yoldan. Daha sonrası zaten tutmak. Bu bu şekildeydi. Bir de parmağımızın esnekliğiyle yapacağımızı söylemiştik. Onda da dostlar hiç elimizi oynatmadan sadece aynı mantığı parmağımızın yetenekleriyle yaptırmaya çalışıyoruz kalemi. Öncelikle kalem bu şekildeyken iyice kıvırıyoruz dostlar birinci parmağımızı aşağı doğru. Ardından kalemi alıyoruz parmağımızla. Bakın yukarı doğru çektim hafiften. Ardından tekrar açıyoruz. Kıvırdım iyice. Yukarı çektim. Ardından açtım. Bu şekilde bir pozisyon aldı.
Burada da dostlar aslında diğer olayla bağdaşık olarak yapacağız bunu. Burada kıvırdık ya, elimize biraz yapışmış oldu kalem. Burada hızlıca açınca kalem bir ivme kazanıp dönecek kendiliğinden. Yani o ivmeyi burada kapattık. Aslında bütün olayda yapıyoruz onu. Bu şekilde kalem. Hemen kapatıp açtığımızda dostlar, yukarıya çekip açtığımızda kalem bir ivme kazanıp otomatik dönüyor. İşaret parmağının etrafında ve size tutmak kalıyor. Bu şekildeyiz. Hemen kapattık, yukarı çektik ve açtık. Hızlı bir açış şu şekilde. Şu şekilde böyle biraz daha içeri doğru bastırdıktan sonra açmaya çalışın ki o ivmeyi kazandırabilin dostlar. Evet, bu şekildeydi dostlar. Biz bunu bayağı bir geliştireceğiz dostlar. Tabi bu şekli kullanmayacağız pek fazla, onu da söyleyeyim yani, bunu öğrenmek için kendinizi zorlamayın. Bunu öğrendiyseniz yeterli olacaktır. Biz bunu bayağı bir geliştireceğiz dostlar. Şu yeni öğrettiğim parmaklı olanı pek fazla kullanmayacağız. Onu da söyleyeyim, daha çok bilekten olanı kullanacağız. Daha standarttır. Bayağı bir komboları var bu hareketin ve normal kombolarda da bayağı bir kullanılır dostlar. Freestyle'la. Onun için öğrenmenize fayda var. Mutlaka öğrenin dostlar. Şimdi diğer harekete geçelim dostlar. Bu iki tane hareket. Bunlar çok basit hareketler. Bayağı bir basit ama sadece hani böyle bir şey olduğunu bilin diye anlatıyorum. Ki kombolarınızı kullanabilin dostlar. Tipped charge deniliyor dostlar. Charge bildiğiniz gibi şu şekilde biraz da yuvarlak çizerek yapılan bir şeydi. Bu daha çok, hatta daha çok demeyeyim, direkt diklemesine yapılan bir charge hareketidir dostlar. Diklemesine yapılıyor gördüğünüz gibi. Nasıl yapılacağı zaten basit. Şu şekilde parmaklarınızı oynatarak yapabiliyorsunuz. Bu 1T aralığındaydı. Bu 1 ile 2 slotları, bu 2 ve 3 ve bu da 3 ve 4 slotlarındaki yapılışı. Buna dair bir de üçüncü hareketimiz tipped Charge'a bağlı olan hareket. Tipped Sonic dostlar. Nasıl Charge'ın Sonic'i varsa bunun da bir Sonic'i var. Çünkü bu da bir Charge türü. Bunda da Sonic aynı bildiğimiz Sonic. Ama yine dediğim gibi yuvarlak çizmeden yapacağız bunu. Diklemesine yapacağız dostlar. Zaten Sonic yeteneğinizde var. Yani biliyorsunuz o hareketi. Bunda sadece diklemesini yapacaksınız. Kolay olacaktır diye düşünüyorum size için. Biraz da pratik yaparsanız tam oturacaktır.
Şu şekilde bu 1 T ve 1 2 parmakları slot geçişleriydi Sonic'te. Bu 1 2 2 3, bu 2 3 2 3 3 4 dostlar. Bir de geri Sonic'leri var bunların, ters Sonic'leri. Bunları bu şekilde öğreneceksiniz ve bir combo vereceğim şimdi. Combo şu şekilde 1 T'de tutuyoruz. Ardından 1 2 atıyoruz dostlar. Sonic ile. Ardından 1 2 2 3 atıyoruz ve 2 3'ten 3 4'e atıyoruz dostlar. Yine Sonic ile. Tekrar geri çıkıyoruz ardından ve en başa dönüyoruz. Bu da bu hareketin bir kombosu olsun. Pekiştirme amaçlı bu hareketi iyice oturtmanız için böyle bir komboydu dostlar. Evet dostlar, bugünkü dersimiz bu şekildeydi. Bir ana hareket ve iki yan hareket öğrendik. Bir sonraki dersimizde 3 tane birbirinden güzel hareket öğreneceğiz. O derse kadar kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.